Oradan kırmızı bimin oradan yeşil ışık yanıyordu. Bimin oradan karşı yoldan geçtim. Bu yola geçtim. Adam beni çarptı. Zavadak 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 dedi. Ben de o heyecanla şeyle vardım gittim köye doğru. Şurada durdum. Baktım tekerde yok arabada. O suçlu yani. Devletin ışıklarına faydalanmayan, devletin ışıklarına uymayan o. Benim suçum ne? Ben sarışındım. Ya derdi ne yani? Derdi ne? Derdi. Koronavirüsten mi kaçıyor? Kimden kaçıyor da? Yeşil ışıkta, kırmızı ışıkta durmadı da. Beni çarptı, beni yanan ışıkta. Allah'ın var mı lan senin? Senin Allah'ın var mı lan? Allah var mı lan? Senin Allah'ın var mı Şu anda kanunen o suçlu, şikayetçiyim. Allah senin belanı versin, İnşallah seni öldürsün ya. Beni ölüme teşhit öldürmeye çalıştı. Şikayetçiyim. Kırmızı ışıkta dursaydı ben varlık edecektim, evimde şu anda yatır olacaktım, yatır olacaktım, yatır. Tamam, ben belki e, alkollü olabilirim de bu arkadaş neyin ecelinde? Koronavirüsten mi kaçıyor? Dayı inşallah yüzün, yüzün gülmez de, İnşallah yüzün gülmez dayı. İnşallah yolda belde kalırsınız bir daha. Dünyada yüzün gülmez. Aa bu teker ne yapıyorsun ya? <laughs> Kırmızı ışıkta ne <neye> geçecek? Niye dağımı mı çiğniyorsun? <laughs> teker yok daha yok oraya kadar gidiyorsun ya.